Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi dolar endeksi e, paritesi önümde açık. Dolar endeksi dolar paritesi önümde açık. E, zaten bunda bir düşüş olacağını söylemiştim. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. E, yalnız A B D hükümetinin açılma tarihiyle ilgili beş günlük bir sapma <laughs> meydana geldi. E, ben yirmi yirmi bir Kasım diye tahmin ediyordum ancak biraz daha erken açılma durumuna gidilmek mecburiyetinde kalındı. Bunun sebebi de eğer biraz daha dediğim seviyelere kadar, yani bir beş gün daha, bir hafta daha kapalı kalmış olsaydı işler daha da çığırından çıkmaya başlayacaktı. Ee, sadece bizim ülkemizde değil, yani diğer ülkelerde de işler çığırından çıkmaya başlayacaktı iyice. Ee, şimdi doların değer kaybetmesiyle birlikte diğer ürünlerin değer kazanması olası, zaten normal bir şekilde karşılıyoruz bunu. Ya piyasa, piyasa zaten normal karşılıyor bunu. Ee, sadece şu an için kripto paralarda bir düşüş mevcut. Ee, onun sebebi de zaten yoğun bir şekilde güvenin kaybolmuş olmasından kaynaklı. Yani piyasaya olan güvenin e, sürekli ve devamlı olarak baltalanmasından kaynaklı. E, yani insan psikolojisi de şuraya kadar, yani devamlı kaybet, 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 e, yeter artık diyor. Artık başka yatırım araçları aramaya çalışıyor. E, genel olarak genel bağlamda da e, olabildiğince yine dijitalde kalıyor ama e, altına, gümüşe gibi diğer e, ürünlere yöneliyor. Onu da ayrıca bir hafta sonu anlatmayı planlıyorum. E, şu an için hani benim beklentim sıfır beşe kadar bir geri çekilme, ardından yeniden yukarı yönlü bir e, yükseliş bekliyorum. Tabii sıfır beş önemli. Burası doksan sekiz virgül iki yüz seksen altı ve sıfır beşe göre Fibonacci doksan sekiz iki yüz altmış yediye denk geliyor. Buraya gelip burada bir A, B, C ve D formasyonu oluşabilir. Yani dolar yeniden değer kazanabilir dostlar. Sebebi enflasyonun düşmeyişi, e, düşürülemeyişi, e, artı faiz oranlarının şu an yüksek seviyede kalmış olmasından kaynaklı. Şu an piyasa enflasyona göre e, yüksek ancak faiz oranlarına göre düşük kaldı. Yani faiz indirimlerine istinaden düşük kaldı. Faiz oranları bir ömür zaten yüzde dörtte veya yüzde beşte kalmayacak. Bu sebepten dolayı da ona göre, ona istinaden de e, ucuz kalmış oldu. E, tabii bunu zaman içerisinde bekleyip göreceğiz. Talebin ne yönlü olacağı e, şu an için e, muamma bir durum. Ama ancak e, insan psikolojisi hep genelde şeye kaçıyor. E, güvenli limana, kendini güvende hissettiği yatırım aracına dönmeyi e, daha makul görüyor. E, şu an için söyleyeceklerim bu kadar dostlar. E, açılışı hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi S and P beş yüz dolar endeksi e, teknik analizini anlatacağım size. Şurayı siliyorum dostlar. Evet, şu an için yeni bir tepemiz ve yeni bir dibimiz var. O da şurası.
Ee, bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Biraz kendimi böyle söyleyince YouTube'un dilencisiymiş gibi hissediyorum ama beni mazur görün. Yani abone olursanız da çok sevinirim. Ee, şimdi şurasının kırılımı ile birlikte, e, bir önceki A T H seviyesinin yukarı yönlü kırılımı ile birlikte yeniden bir boğa yaşanmasını ben bekliyor idim. Ancak e, doların değer kaybetmesiyle birlikte S and P beş yüzde aşağı yönlü gelmeye devam ediyor. E, muhtemelen şuradaki gap boşluğunu aldıktan sonraki süreçte ne yapacağı daha önemli hale geliyor. Çünkü şurada da bir gap boşluğu var. Burada da var. Burayı kapatıp buradan yeniden yukarı yönlü gider ise e, beklentim eski A T H seviyesini yukarı yönlü kırarak yeniden yukarı yönlü devam etmesi. E, yani en yakın seviye yedi bin iki yüz kırk iki dolara kadar S and P beş yüzde yukarı yönlü bir değerlenme bekliyorum dostlar. Yani yükseliş bekliyorum. Eğer aşağı yönlü kırılacak ise e, altı bin altı yüz otuz doların e, kısa vadede ayıya gireceğini, hatta size şöyle söyleyeyim, burası çok kritik bir seviye. Şurası ve şu dip. Yani altı bin beş yüz kırk dört ile altı bin altı yüz otuz aralığı aslına bakarsanız S and P beş yüz için önemli bir destek seviyesi. Burayı kırar ise fiyat otomatikman şuradaki görmüş olduğunuz gibi yükselişin bir aşağı yönlü düşüşünü göreceğiz. Zaten buralarda da gap boşlukları mevcut. Bu gap boşluklarını kapatarak e, yepyeni bir global krize doğru durum evrilebilir. Ancak bunun öncesinde benim beklentim yedi bin iki yüz kırk iki dolara kadar bir yükseliş yapması. E, şu an için S and P beş yüzde söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi, e, ons altın dolar paritesi yorumda açık. E, doların değer kaybetmesiyle birlikte altın da, e, yeniden kalmış olduğu yerden devam ediyor. E, burada yüksek tepeler yaparak, e, görmüş olduğunuz gibi zaten şuranın kırılımıyla birlikte bir tepe yaptı. Şu an ikinci tepe muhtemelen şuradaki imbalans bölgesinde alarak, e, daha sonra bir şurada kulp oluşturmasını ben kendisine bekliyorum. Buradaki kulp oluşumu da, e, muhtemelen dolar endeksinin sıfır beş veya sıfır altı yüz on sekizine falan denk geliyor diye tahmin ediyorum. E, bu da şu demek oluyor. Burada bir çanak oluştuktan sonra buranın bir, e, kulp oluşturmasını bekleyeceğim. E, şu an için şuradaki görmüş olduğunuz çanağı kendisi oluşturmak üzere. Daha fazla bir şey kalmadı. Şayet, e, bundan sonraki süreçteki söyleyeceğim şeyler, e, bir olasılık üzerine kurulu. E, ilk direnç seviyesi önceki A T H seviyesi dört bin üç yüz seksen dolar. Bir sonraki hedefi ve direnç seviyesi dört bin altı yüz altmış bir dolar. En son çanak formasyonunun varacağı nokta dört bin dokuz yüz kırk dört dolara kadar bir yükseliş ben kendisinde bekliyorum. Dostlar, eğer Burası dediğim gibi devam edip buraya gelir ise buradan bir kulp oluşturup yeniden yukarı yönlü talep bulur ise, ki bulması da bence olası bir durum. Şöyle ki piyasaya olan güven azaldığı için e, yani yatırımcı güvenli limana kaçmaya çalışıyor. Olabildiğince kaçıyor da zaten. E, zaten altını en çok toplayan, E T F olarak toplayan Asya tarafı, yani muazzam derecede sürekli olarak topluyor. En son şuradaki kırılımın sebebi de aslına bakarsanız onlar oldu. Daha sonraki şuradaki kırılışı da A B D ve e, Avrupa tarafı üstlendi. E, tabii E T F raporlarında bu şekilde. E, hatta onu şöyle söyleyeyim. Altın Konseyi'nin E T F raporlarında o şekilde yazıyor. E, buna istinaden de fiyat buradan yeniden bir yükselişe başlamış durumda. E, bekleyip göreceğiz dostlar. E, şu an için hani ons altında ben pozitifim. Özellikle şu tepelerin kırılımıyla birlikte zaten bu işin boğaya döneceğini önceki videolarımda da söylemiş idim. Şu an için ons altında söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, bir sonraki videoda yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram altın Türk lirası paritesi önümde açık. Ee, ons altına istinaden oluşan şuradaki dengesizlik e, alanı içerisinde zaten yine aynı şekilde gram altın da o şekilde. E, buradaki oluşacak olan çanağa istinaden de e, bir önceki A T seviyesi yani beş bin dokuz yüz dört T L'ye kadar bir yükseliş, ardından bir kulp oluşturup e, şuradaki çanak fiyatı, yani çanak e, hedefi olan seviye altı bin altı yüz elli dört T L'ye kadar e, gram altın Türk lirasında bir yükseliş bekliyorum dostlar. Bazı okuduğum haberlere istinaden e, kesinlikle söyleyeceğim şeyler yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. E, yatırım tavsiyesi olarak da kesinlikle almayın dostlar. E, ben sadece teknik olarak e, okuduğum haberlerin ve e, piyasanın yönüne göre kendi fikir ve görüşümü size aktarıyorum. E, kesinlikle benim görüşüme göre alım satım yapmayın. Lütfen rica ediyorum. E, çünkü yapay zekanın e, daha çok piyasalara, insan hayatına, e, iş hayatına ve ekonomiye e, hükmettiği şu günlerde e, benim söyleyeceğim şeylerin tersi yaşatılabilir dostlar. Yani bu sebepten dolayı zarar, zarara uğramanızı kesinlikle istemem. E, buna istinaden de şu an için e, beklentim şuradaki formasyonun tamamlanması, ardından sıfır beş bir düzeltme yapması ve nihai hedefi olan altı bin e, altı yüz elli dört T L'ye kadar gram altında bir yükseliş bekliyorum. Söyleyeceğim de şuydu. E, unutmadan onu da söyleyeyim. Gram, e, hatta altın alımlarının e, yasaklanabileceği haberleri e, dolaşıyor. Tabii bu ne kadar olası, ne kadar ol-, olabilir? E, onu hep birlikte Merkez Bankası'nın veya e, diğer hükümetin neler söyleyeceğine istinaden bunu da takip etmenizde fayda var dostlar. E, hep şunu söylüyorum, fiziki altını tutmalısınız. Bununla ilgili de neden tutmalısınız? Bunu kısa bir, e, daha sonraki videoda, daha uzun videoda, hafta sonu hazırlayacağım videoda bunun da notunu alıp size anlatmayı çok istiyorum dostlar. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi altın S bir e, darphane altın sertifikası grafiği, Türk lirası grafiği önümde açık. E, zaten bir önceki videoda söylemiş olduğum gibi şuranın kırılımıyla birlikte, yani yetmiş virgül yirmi iki T L'nin yukarı yönlü kırılımıyla birlikte zaten bir boğa başlamıştı burada. İlk direnç seviyesi yetmiş yedi virgül seksen beş, bir önceki A T seviyesi. Bu seviyeye kadar kendisinde bir yükseliş bekliyorum. Ee, şurada da bir engulf formasyonu oluşmuş. Ee, bunu gözümden kaçırmışım zannediyorum ya da pek önemli bulmamış da olabilirim kendisini. Çünkü engulf formasyonları genelde yutan formasyon olarak bilinir. Ee, bu seviyenin dolmasını bekliyoruz. Ee, daha sonraki fiyatlamada bakalım kendisi nasıl bir harekette bulunacak. Hep birlikte bekleyip göreceğiz dostlar. Ee, şu an için bu altın S bir sertifikasında söyleyeceklerim yani bir nebze bu kadar. Yarın yeniden e, görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi e, ons gümüş dolar paritesi önümde açık. E, önceki videolarda söylemiş olduğum gibi şuradaki imbalans bölgelerinin dolması gerektiğini söylemiştim. Zaten bunları da artık e, siliyorum. E, burada bir çanak formasyonu oluştu dostlar. Onu da size şöyle göstereyim. Hatta buradaki oluşan çanak formasyonu e, bu teknik analizde anlatılan çanak formasyonun birebir aynısı. E, burada benim beklentim şu yönde olacağı. E, hatta burada şöyle de olabilir. Doğrudan da bir yükselişe buradan gidebilir. Ancak şuradaki yapılan yükselişin düzeltmesini, yani sıfır beşe kadar bir geri çekimi, bir kulp oluşumunu ben kendisinde bekliyorum. sıfır beş olur. sıfır beşin biraz altı olur. Yani şu tepeye kadar. Şurası önemli bir tepe. Bakın bir öncekinde de zaten dirençle karşılaşmış. Daha sonradan dirençle. Daha sonradan sert bir mumla yukarı yönlü kırılmış dostlar burası. Ee, buraya kadar bir geri çekilme kendisinde bekliyorum. Şurası. Hatta burayı şöyle göstereyim. Yani kırk dokuz virgül kırk bir virgül kırk bir, evet kırk dokuz virgül kırk bir. E, buraya kadar bir geri çekilme, ardından yeniden bir yukarı yönlü, e, bir dönüş olmasını bekliyorum. Tabi sadece bir çanak formasyonu burada olabilir mi? Elbette, neden olmasın. E, onun olabilmesi için de buradan yükselip teyit alıp yeniden yukarı yönlü gitmesini ben kendisinde bekliyorum. E, şayet yükselemez ise buradaki demiş olduğum gibi aşağı yönlü gelip buradan bir teyit alarak burada bir kulp oluşturmasını ben kendisinde bekliyorum. Şu an için ons gümüşte söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi gram gümüş Türk lirası paritesi önümde açık. Ee, ons gümüşte ne ise gram gümüşte de onu görmek normal. Ee, zaten bunların arasında bir arbitraj yapılması mümkün değil. Yani tüm dünyada bunların geçerli olmasından kaynaklı. Ee, yani Hindistan'a da gitseniz aynı fiyat, Japonya'ya da gitseniz aynı fiyat, Jamaika'ya gidin <laughs> yine gümüşün fiyatı aynı fiyat dostlar, değişmiyor. Ee, bu sebepten dolayı şu an gram Türk lirası, yani gram gümüş Türk lirası paritesinde de ons gümüşteki olan grafiğin olması çok normal. Bu sizi şaşırtmasın. Ee, şu an için dediğim gibi önce, yani ons gümüşte söylediğim gibi burada bir çanak formasyonu oluştu. Bu formasyona istinaden de kendisinin şu yükselişe istinaden e, altmış yedi virgül otuz, hatta buranın da bakın şurası. Şunu da bir sileyim şimdilik. Bakın şurası. Şuraya kadar bir düzeltme yapmasını ben kendisine bekliyorum. Yani altmış altı virgül yetmiş altıya kadar bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Ee, şuranın düzeltmesi de <clears throat> yani hedef fiyatı da şöyle göstereyim. Pardon, biraz üç beş oynuyor biraz. Tam oturtamıyorum. Tam oturma. Şimdi oldu. Yani seksen yedi virgül doksan beşe kadar bir yükseliş bekliyorum dostlar. Ee, tabii buradaki kazanç oranı kaça kaç olmuş oluyor? Şuradan ben almış olsam. Yani yüzde otuz bir virgül altmış ikilik bir değer kazanmış oluyor dostlar. Ee, şuranın dibinin kırılımıyla birlikte şurası veya şurası. Yani eğer forex piyasasında işlem yapıyorsanız benim hedefim şurası olurdu. Ancak ikinci hedefim şurası olurdu. Şurayı hedef olarak gösterirdim. Şurayı. Şayet şuranın altına da kırmak isterse burada da bir hedge edebileceğim bir pozisyon beklerdim dostlar. E, mümkün mertebede de fiyat buraya gelip yukarı yönlü gittiğinde buradaki stop seviyesini de aynı şekilde takip ederdim. Yani takip ettirirdim. Öyle söyleyeyim. Neyse, bunlar işin biraz <laughs> püf noktası. Burayı size e, şu an için anlatabilecek konumda veya şeyde değilim. E, durumda da değilim. Öyle söyleyeyim. Ya bunlar çok ileri seviye teknik analiz gerektiren şeyler. Yani bir noktada temelde e, bilgiyi yani yıllarca kullanmış olmanız gerekiyor. O sebepten dolayı şu anki anlattığım şeyler biraz e, aklınızı karıştırmasın dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar endeksi. E, dünkü videoda söylemiş olduğum gibi artık yani şu imbalance bölgesini tamamen doldurmasını bekliyordum. E, bunu bir iki video önce söylemiştim. E, ancak dolduramadığı gibi fiyat aşağı yönlü sert mumlarla devam ediyor. Yani aşırı sert gidiyor. Yani amaçları ne, beklentiler ne, yani ne yapmaya çalıştıkları konusunda en ufak bir fikrim yok. Ee, ancak teknik olarak fiyat aşağı yönlü itiliyor yani. Hem de sert itiliyor. Ee, olabildiğince de hızlı bir şekilde hedefine ulaştırılmaya çalışıyor aslına bakarsanız. Ee, şu an için e, doksan sekiz e, yani şu dibin yeniden kırılımıyla birlikte yeniden buradaki yükselişin ayı piyasasına girmiş olduğunu hep birlikte izleyip göreceğiz. E, buradaki benim beklentim, e, şunu bir sileyim. Şuradaki dengesizliği de bir sileyim. Şunları bir kaldırayım dostlar. E, benim buradaki beklentim şu yönde olacak. Şöyle bir harekette bulunacak kendisi. Önce doksan beş dolara kadar, doksan beş bin dolara kadar, sonra doksan bir bin, en son yetmiş üç bin dolara kadar kendisinde bir aşağı yönlü geri çekilme, bir düzeltme yapmasını ben kendisinde bekliyorum dostlar. Ee, Bitcoin için söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ee, hızlı hızlı izlemeye geçmekten, <laughs> geçmeden önce söyleyeyim. Ee, bir sonraki videoda yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.